Erkekler için saatlerce tıraş olmak uzun bir zaman kaybı. Tabii bir de Antalya'da. Malum Antalya sıcağı yazları kimi vatandaşlar için çile haline gelebiliyor. Hatta tıraş olmak dahi bu zorluklardan birisi. İşte burada vatandaşın derdine rekorların adamı Ercan Buyruk koşuyor. Kendisi 10 dakikada profesyonel bir şekilde tıraş yapabiliyor.
Antalya sıcak ve insanların zamanı vakti çok değerli. Bir 45 dakika, bir saat koltukta oturmak istemiyorlar. Biz de dünya şampiyonluğu, Guinness rekorları yapmış olduğumuz bütün deneyimleri ve almış olduğumuz o deneyim ve birikintileri müşterimize yansıtıyoruz. 15 dakikada, 10 dakikada saçlarını keserekten fazla yormadan, fazla incitmeden istediği trendlerde, istediği modellerde onları güzel bir tıraş yaparak da sıhhatler olsun diyoruz.
Ercan Buyruk dünyaya adını altın harflerle yazdıran bir berber.
Dünya Guinness Rekorlar Kitabı, Dünya Şampiyonu, Avrupa Şampiyonu, uluslararası dereceler, Türkiye'nin tek Avrupa standart erkek kuaförü, Türkiye'mizin tek tribal çalışmanı yapan bir kuaför ve Türkiye'mize bayanları erkek kuaförü için bir eğitmen. Aynı zamanda da Türkiye'mizin Osmanlı ve Ahi berberiyim.
İşte Ercan Buyruk'un kırdığı rekorlar saymakla bitmiyor. Kendisi Guinness Rekorlar kitabına girdi. 24 saatte 363 kişiyi tıraş etti. El çabukluğu da buradan geliyor.
24 saatte aralıksız hiç durmaksızın 366 kişi tıraş ettim. Ama üçünü saymadılar. 363'te rekora girdim. 3,5 dakikayla 4 dakika arası bir kişi tıraş olarak geçti.